Yetişkinde uygulamada hava yolu tıkanıklıklarından önce kısaca bahsedeyim. Öyle hemen öksüren, boğazını tutan, işte tıkandım, yemek yerken boğazıma kaçtı diye birini hemen arkasına geçip heimlich manevrası yapmayacağız. Burada kısmi tıkanıklık ve tam tıkanıklık olarak bunun ayrımını yapabilmemiz gerekiyor. Kısmi tıkanıklıktan kastımız kişi öksürür. Yemek yerken başımıza geliyor şimdi. İftar yaparken hızlı hızlı yerken hemen kaçıyordur böyle soluk borunuza. Öksürmeye başlıyorsunuz. Morarıyorsunuz, konuşuyorsunuz, boğuluyorum, bana su ver, yardım et. Bu kişiye heimlich manevrası yapmıyorsunuz çünkü nefes alıyor. Öksürebiliyor, konuşabiliyor. Buna ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Öksürmesi için teşvik ediyorsunuz. Yapabileceğiniz tam tıkanıklığa dönene kadar bu kişiyi öksürmeye teşvik etmek. Çünkü öksüren kişiye hemen biz alışmışız Türk milleti olarak sırtına vurmaya başlıyoruz. Bu darbenin etkisiyle, basıncın etkisiyle yani şurada olan bir cismi biz buraya indirebiliriz. Çıkması yerine geriye gönderirsek bu sefer tam tıkanıklık olacak. İşimiz daha zorlaşacak. O yüzden sadece teşvik ediyoruz. Öksüren birine sizle konuşabiliyorsa, öksürüyorsa kesinlikle sırtına vurmaya çalışmayın, heimlich manevrası yapmaya çalışmayın. Sadece öksürmesi için teşvik edin. Tam tıkanıklıkta zaten kişi konuşamaz. Eli boğazında çırpınır, morarmaya başlar, sesi çıkmaz. Bu kişilerde zaten kısa sürede bilincini kaybedecektir. Ayaktadır. Tam tıkanıklık olduğunu düşünelim. Boğazınız.
Hı, şöyle.
Tam tıkanıklık olduğuna karar verdik. Yetişkin bireylerde ayakta bilincini kaybedeceğini düşünebiliriz. Kendimize doğru şu şekilde artık nasıl güç verebilirseniz arka kısmına geçip yan tarafına doğru kendinize bacağınıza dayayabilirsiniz. Bu şekilde destek olabilirsiniz veya elinizle düşmemesi için destek olabilirsiniz. Yetişkinlerde şu şekilde yandan gösterelim. İki kürek kemiği arasına, bu önemli arkadaşlar. Heimlich manevrasını direkt geçip heimlich manevrası yapmıyoruz. Kişide tıkanıklık varsa 5 defa sırtına süpürür tarzda aşağıdan yukarıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Bakıyoruz. Cisim çıkmadı. Hala kişide sıkıntı var. Daha sonra güçlü olan eliniz olursa daha iyi olur. Bir elimizi yumruk yapıyoruz. Yerini de şu şekilde göstereyim. Biraz önce göğüs kemiğinin alt ucu demiştik. Hemen alt ucun alt kısmına mide ile arasına bir elimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde güçlü olan elimizi sağ veya sol fark etmez. Daha sonra diğer elimizle de bileğimizi kavruyoruz. Kişiye yine aynı şekilde sırtta süpürür tarzda yapıyorduk. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru.
Tamam. 5 defa basınç uyguluyoruz. Burada önemli olan basıncı direkt çekmiyoruz kendimize doğru. Geriye ve yukarıya doğru. Geriye ve yukarıya doğru. Basınç uyguluyoruz. Yine çıkmadı. Tekrar sırtına 5 vuru yapıyoruz. Aynı şekilde süpürür tarzda. Yine çıkmadı. Yine elimizi yerleştiriyoruz. İkinci turdan sonra zaten tam tıkanıklık geriye dönmüyorsa büyük ihtimal bilincini kaybedecektir. Daha önceki eğitimde de böyle bir soru geldi. Kişi ayakta değil, aşırı kilolu, ben bayanım, şişman biri, geçip arkasına sarılamıyorum, manevra yapamıyorum, ne yapalım dedi. Kaynaklarda böyle bir şey geçmiyor ama sırt üstü yatırıp yapacağınız basıyı sırt üstü de yapabilirsiniz. Makette aynı bu şekilde kişinin sırt üstü yatıp aşağıdan yukarıya doğru yine aynı basış noktasına, normalde şeylerde geçmiyor hocam <laughs> şey olarak ama bu şey usulsüz olan kısmı, ama yapabileceğiniz bir şey yok.
Uygulama.
Yani şöyle düşünün, yani 150-160 kiloluk birine, yani 50 kiloluk bir bayanın bir heimlich manevrası yapma ihtimali yok. Çevrede de biri yoksa bunu deneyebilirsiniz. Hiç yoktan iyidir diye düşünebilirsiniz. Çocuklarda da temel olarak değişmiyor arkadaşlar. 1-8 yaş arası çocuklarda da yetişkinlerde olduğu gibi yine aynı şekilde sırta vuruyla başlıyoruz. Tam tıkanıklıkta 5 vuruyu yapıyoruz süpür tarzda. Daha sonra yine aynı noktaya çocuğu kucağımıza alabiliriz, eğilebiliriz. Çünkü çocuğu ayakta tutabiliriz. Yine aynı şekilde içeri ve yukarıya doğru, içeri ve yukarıya doğru basınç uyguluyoruz. Cisim çıkana kadar. Ta ki cisim çıkmadı, uyguladık, bilinci kapandı. Bilinci kayboldu. Ne yapıyoruz? Hemen sert bir zemine yatırıyoruz. Temel yaşam desteğinde uyguladığımız bütün adımları takip ediyoruz. 112'yi arıyoruz. OED cihazını istiyoruz. Solunumunu değerlendiriyoruz. Zaten tıkalı. Kalp masajıyla devam ediyoruz. Bunu da geçelim arkadaşlar. Bebeklerde heimlich manevrası. Aslında temel olarak yaptığımız uygulama aynı. Sadece yapış tarzı farklı. Çünkü bebeklerde ayakta tutmamız mümkün değil. Arkasına geçip küçük, yani 1 yaşındaki bir çocuğu bu şekilde karnına bası uygulamamız mümkün değil. Bu pozisyonda bir sandalyeye oturursak, yani siz oturduğumu varsayın, daha iyi olur. Çünkü bacağınızdan destek almanız gerekiyor. Herhangi bir yerde oturursanız daha iyi olur. Öncelikle çocuğu bir elimize yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Sandalyede oturduğumu düşünün siz. Baş, boyun ve gövdesini tam düz bir hatta, başı da hafif aşağı olacak şekilde aynen bu şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde döndürdükten sonra sağ elinizle çocuğun Dikkat ederseniz. Alnına koyan da var. Direkt şu şekilde boğazını tutan da var. Çünkü boyun hattını koruyabilmesi için. O size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde diğer kolunuzun üstüne oturduğunuz yerde çeviriyorsunuz. Temel olarak uygulama aynı. Yetişkinde çocukta ne yapmıştık? Sırt vurusuyla yapmıştık. Bebekte de aynı şekilde kolumuzda yatıyor. Bacağımızdan destek aldık. Diğer elimizle süpürür tarzda yine tabi basıncını düşürüyoruz. Yetişkindeki gibi o kadar sert vurmuyoruz. Bebekte de aşağı doğru. Elimiz zaten ağzının çevresinde olduğu için bir şey çıktığı zaman elimize gelecektir. 5 defa vurduk. Çıkmadı. Daha sonra yine aynı pozisyonda baş, boyun ve gövdesini düz bir hatta diğer kolumuzun üstüne yatırıyoruz. Bu sefer kalp masajı yaptığımız noktaya yapabilirsiniz. Burada iki meme ucu arasından iki parmakla arkadaşlar heimlich manevrası yapıyoruz. Yani yetişkinlerde arkasına geçip yaptığımız uygulamayı iki parmakla. Yine aşağı doğru, aşağı ve yukarı doğru 5 defa basınç uyguluyoruz. Çıkmadı. Tekrardan diğer kolumuza çeviriyoruz. Yine 5 sırt vurusu olmadı. Tekrar çeviriyoruz. Ta ki cisim çıkana kadar veya bebek bilincini tamamen kaybedene kadar. Ta ki bilincini kaybederse hemen düz bir zemine yatırıyoruz. Tekrardan temel yaşam desteğine başlıyoruz. Burada sormak istediğiniz heimlich manevrası ile ilgili kafanıza takılan yok. Teşekkür ederim.